Merhaba arkadaşlar, bu videomda size köy evimi tanıtacağım. Köy evimizin kapısı. Şöyle bir gölet var. Koyunlarımız ve keçimiz. Civciv, horoz ve tavuk. O da su kabı. Burası kümes. Şöyle burada ineğimiz var. Yavrusu. Köpek kulübesi. Köpeğimiz. Evimizin penceresi. Giriş kapısı. İçini görebilmek için şöyle kaldırarak orayı çıkartıyoruz. Ve evimizin içini görüyoruz. Şöyle ışığımız var. Işığımızı açalım. Açtık. Işığımız. Şöyle bir masamız var. Sandalyemiz ve çantamız. Bir yatak var. Bebeğimizin yatağı. Bebeğimizin oyuncağı. Şöyle ışığı kapatalım. Burası mutfak. Masamız, buzdolabı, lavabo ve bir tane odun sobası. Şöyle teras. Burada lavabo var. Havlu kutusu. Küvet. Burada klozetimiz var. Şimdi kapağı da açılıyor. Sifon. Tuvalet kağıdı. Küçük bir koltuk var. Şöyle sehpa ve böyle çamurdan yaptığım vazomuz var. Bu da sehpası. Şöyle küçük 4 tane kaktüsümüz var. Çamaşır asabilmek için çamaşır ipimiz var. Şöyle terasta yemek yapabilmek için bir ocağımız var. Şöyle geniş bir koltuğumuz var. Evet arkadaşlar, şurada da şöyle bir çit var. Evet arkadaşlar, bu videomda size köy evimi tanıttım. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.